Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Lafı fazla uzatmadan direkt konuya giriş yapayım. Çünkü zamanın her şeyden değerli. Artık bunun farkına varın. Zamanınızın ne kadar değerli olduğunun farkına varın. Arkadaşlar, zamanımız her şeyden değerlidir. Şimdi en verimli aylar Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Arkadaşlar bu aylarda ne yaptıysan kârdır. Sonraki Nisan, Mayıs, Haziran ayvayı yersiniz. En sıkıntılı aylar başlar. Eğer bu ayları verimli bir şekilde geçirmezsen bu aylarda ayvayı yersin. Dengen alt üst olur. Psikolojikmen kendini toparlayamazsın. Sıkıntıya girirsin. Ne yapacağım? Hocam eksiklerim var. Hocam denemeye girmem lazım. Hocam şunu yapmam lazım. Abo sınava az kaldı. Mezuna mı kalsam acaba? Aman ha aman aman. En verimli ayların başındayız. Ondan dolayı çok çalış, eksiklerini kapa. Yaz geldiği zaman, bahar geldiği zaman zamanın nasıl su gibi akıp geçtiğini siz bile anlayamazsınız. Ama şu anda zamanı kontrol etme bizim elimizde. Ondan dolayı dedim ki lafı fazla uzatmadan direkt konuya giriş yapayım. dört ay. Ara tatil on beş gün ocağın son haftası. Müthiş. Otur, adam akıllı çalış. Video bittiği gibi ben ne yapıyorum? Ben ne yaptım? Artık kendimi toparlayayım. Artık yavaş yavaş silkeleneyim de oturup dersime adam akıllı çalışayım deyin. Deyin. İnanın sen canın acır. Benim için çalışmıyorsun. Kendin için çalışıyorsun. Sen sınavı kazandığın zaman biz birbirimizi görecek miyiz? Hayır. Yine sen kendi hayatını inşa etmek için güzel yerler kazanacaksın. Hocam ben bundan sonraki hayatımda düzgün bir yaşam, kaliteli bir yaşam geçirmek istiyorum ölene kadar. İşte bu senin elinde. Çalış. Daha güzel bir yer kazanmak için çalış. Daha güzel bir bölüm kazanmak için çalış. Hayalindeki mesleği yapmak için çalış. Benim için çalışma. Kendin için çalış. Ailen için çalış. Annem baban sınavdan sonra yüzleri biraz gülsün ya. Çalış. Çalış. Lafı fazla uzatmama gerek yok. En verimli aylar çok çalış. Son üç ay eksiklerim var. Minik eksikler tamamlarsın. Denemeye girmen lazım, denemeye gir. Çünkü arkadaşlar sıcaklar başlıyor. Bahar ayı, rahat rehavet ayı. Hadi lafı fazla uzatmıyorum. Çalış. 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 Zamanın kıymetini bil. En verimli aylar. Çalış. Hadi seviliyorsunuz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sınav yolunda herkese başarılar diliyorum. Görüşürüz.